Saygıdeğer hocalarım ve saygıdeğer dinleyiciler, ben intern doktor Sidrenur Karakolcu. Bugün sizlere hematüriyi anlatmaya çalışacağım. Benim sunumumda cevabını bulabileceğiniz sorular nelerdir? Bunlardan kısaca bahsedeyim. Hematürinin ne olduğu, makroskopik ve mikroskopik hematürinin neler olduğu, kırmızı kahverengi hematürinin nedenleri nelerdir, makroskopik hematüriye yaklaşım algoritmasının nasıl olması gerektiği, dipstick testinin yalancı pozitif veya yalancı negatif çıkabildiği sebepler neler, hematürili hastada öyküde neleri sorgulamalıyız, hematürili hastanın fizik muayenesinde nelere dikkat etmeliyiz, hematüriye neler sebep olabilir, hastalarda hangi görüntülemeleri istemeliyiz ve en önemlisi kırmızı bayraklar nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Hematüri yani kanlı idrar, idrarda anormal miktarda eritrosit varlığı anlamına geliyor. Hematüri gözle görülebilir veya idrarın mikroskopik incelemesiyle tespit edilebilir. Eğer direkt idrarda kanı görebiliyorsak, kırmızı bir idrar görüyorsak buna makroskopik hematüri, eğer mikroskopide tespit ediyorsak mikroskopik hematüri adını veriyoruz. Makroskopik hematüri, kırmızı veya kola renginde bir idrarda mikroskopik incelemede sayılamayacak kadar çok fazla eritrosit varlığını gösteriyor, tanımlanıyor. 1 litre idrarda en az 1 mililitre kan gözle görülür bir hematüriye yol açıyor. Asit idrardaki görüntü kahverengi, bulanık veya çay renginde olabilirken kanama aktif, şiddetli veya idrar alkalik ise parlak kırmızı renkte olabiliyor. Makroskopik hematüri, kırmızı kahverengi idrarı olan hastaları değerlendirmek için öncelikle bir santrifüj yapmamız gerekiyor ki idrarın kırmızılığı, yani bu renk sedimentte mi yoksa süpernatantta mı bunu görmemiz lazım. Eğer santrifüjden sonra sediment kırmızıysa bu bize hematüri olduğunu gösteriyor. Ama eğer süpernatant kırmızıysa dipstick hem test yapmamız gerekiyor. Eğer bu pozitifse miyoglobin veya hemoglobin varlığını gösterir bize. Sonra plazma rengine bakarız. Eğer şeffafsa miyoglobinüri, plazma rengi de kırmızıysa hemoglobinüri olduğunu gösteriyor. Ama dipstick hem testinde negatif geldi. O zaman hani bir ilaç öyküsü var mı, bir gıda alımı öyküsü var mı, bunlara bakmamız gerekiyor. İdrarı kırmızı yapabilecek diğer nedenlere geçmemiz gerekiyor. İşte pancar tüketimi olabilir, rifampisin kullanmış olabilir gibi. Burada kırmızı kahverenkli idrar yapabilecek nedenleri sıralamışız. Burada görebildiğiniz ilaçlardan rifampisin oldukça yaygın. Gıdalarda pancar özellikle çok fazla bunu yapabiliyor. Metabolitlerden hemoglobin, methemoglobin, miyoglobin yapabiliyor. Hani hepsini tek tek okumayacağım ama birçok neden var gördüğünüz gibi.
<clears throat> Mikroskobik hematüri her büyük büyütme alanında 3 veya daha fazla eritrosit varlığı olarak tanımlanıyor. İdrarda kan için pozitif bir ölçüm çubuğu hematüri, hemoglobinüri veya miyoglobinüriyi gösteriyor. Pozitif dipstick testi mutlaka idrar sedimentinin mikroskopik incelenmesiyle doğrulanmalı. Dipstick hem pozitif gelirse ve mikroskopik idrar analizi yapmamız gerekiyor hem testi pozitifse. Eğer büyük büyütmede 3'ten fazla eritrosit varsa tamam, hematüri diyebiliyoruz. Ama eğer yoksa o zaman yalancı pozitif bir dipstick testi olduğu görülüyor. Buna neden olabilecek sebepler miyoglobinüri, hemoglobinüri, konsantre idrar olabilir, alkali bir idrar olabilir veya hipoklorit, povidon gibi etkenler olabilir. Yalancı pozitif sonuçlar nelerdir? Miyoglobin, kontaminantlar, dehidratasyon olabilir. Konsantre idrar ve alkali idrar da sayılabiliyor aynı zamanda. Yalancı negatif sonuçlarda aşırı C vitamini alımı, diğer redükte edici ajanlar, düşük pH varlığı ve formaldehit varlığı bize yalancı negatif sonuç verebiliyor. Aynı zamanda beklemiş idrar ve havayla temas uzamış eski dipstick testleri de sayılabiliyor bunlar arasında. Hematüride renal ve ürolojik hastalıklarda yaygın görülebileceğini unutmamamız lazım. Hematürinin en yaygın sebepleri idrar yolu enfeksiyonu, üriner sistem taşları, travma ve prostatittir. Yaşlı hastalarda ise en yaygın sebepler benign prostat hiperplazisi ve üriner sistem maligniteleri olabilir. Acil serviste bir hastayı hematüri açısından değerlendirirken ilk ve en kritik yaklaşım yaşamı tehdit eden bir neden olup olmadığını anlamamız gerekiyor. Radyasyon, diyabet ve analjezik kötüye kullanım öyküsü var mı? Sigara içiyor mu? Mesleki maruziyeti var mı? Hematüri ağrıyla ilişkili mi? Yani ağrısız bir hematürisi mi var? Yoksa yaparken ağrısı da mı var? Hematüri paterni nasıl? Yani mikroskobik, makroskobik mi? Asemptomatik mi? Ya da semptomları var mı? Aralıklı mı? Tekrarlıyor mu? Kan pıhtıları var mı? Bunlar bizim için çok önemli. Acil işeme hissi olabilir, dizüri olabilir, kolik ağrı olabilir, böğür ağrısı, yan ağrısı olabilir. Hani bu tarz eşlik eden bir semptomu var mı? Döküntü, artrit, hemoptizi, üst solunum yolu enfeksiyonu veya cilt enfeksiyonu var mı? Atakların egzersiz, ilaç veya işeme ile ilgisi nasıl? Bunları öğrenmemiz gerekebilir. Şistozoma hematobium etkeninin endemik olduğu bölgelere bir seyahati var mı? Böbrek hastalığı Olan bir aile öyküsü var mı ya da kendisinde böyle bir hastalık var mı? Bunlar mutlaka sorgulanmalı. Fizik muayeneye geçtiğimizde yine her şeyin başı vitaller olduğu için ateş ve hipertansiyon açısından da bu vitaller bizim için önem taşıyor. Kan basıncı, kardiyak ritim, kardiyak üfürüm, akciğerde ralleri var mı? Yüz ve ekstremiteler ödem açısından incelenmeli. Biliyoruz ki hani glomerulonefritlerde, nefrotik sendromlarda bu tarz ödemler olabiliyor. Böbrekle ilgili bir patoloji açısından önemli olabiliyor. Fizik muayenede yine devam ettiğimizde cilt döküntüleri mutlaka incelenmeli. Ekimozları, peteşileri, raşları var mı? İşte bunlar bize vaskülitleri, lupusu, immünoglobulin A ilişkili vaskülitleri hani düşündürebiliyor. Kitle, renal büyüme, hassasiyet, mesane palpasyonu, perküsyonu mutlaka yapılmalı. Rektal veya vajinal tuşe, testis muayenesi atlanmamalı bu hastalarda. Laboratuvarda neler yapacağız? CBC bakacağız mutlaka. Sedimentasyon bakacağız. İdrar analizi ve mikroskopisi, idrar kültürü yapmamız gerekebilir. Biyokimya bizim için önemli yine böbrek fonksiyon testleri açısından. Akciğer grafisi yapılmalı. Protrombin zamanı, parsiyel tromboplastin zamanı, kanama zamanı bu hastalarda hani kanamanın başka bir sebeple olup olamayacağını ya da kanamanın kanamasında gerçekten bir kanama bozukluğu mu var? Bunları bir ayırt etmemiz gerekir. Böbrekle ilgili nedenler neler olabilir hematüri yapan? Tümör olabilir. Yani bir malignite de hematüri yapabilir. Vasküler nedenler olabilir, metabolik olabilir, ailesel olabilir, enfeksiyonlar, papiller nekrozlar. Yani bir enfeksiyondan bir maligniteye kadar pek çok hastalık aslında hematüriye neden olabilir. O yüzden derin bir anamnez ve fizik muayene bizim için çok çok önemli. Burada mesela gördüğümüz üzere üriner sistemin üst üriner sistemden en uca kadar her yerden bir patoloji bizde hematüriye sebep olabilir. Yani renal nedenlere bakacak olursak bir kitle de yapabilir, bir malignite de yapabilir, bir glomerüler hastalık da bunu yapabilir, bir piyelonefrit, hidronefroz, taş da bunu yapabilirken üst üriner sistemde yine üreterde maligniteler, taşlar, striktürler, mesanedeki sistit, mesane taşları, radyasyon, malignite, hani birçok sebep var. Prostattan kaynaklı olabilir, üretra kaynaklı olabilir, üretritler, travmatik kateterizasyonlar, maligniteler, BPH dediğimiz benin prostat hiperplazisi, girişimsel birçok işlem, hani bir cerrahi atlatmıştır, tur yapılmıştır vesaire. Hani bir sürü, bir sürü sebep var. Hepsini anamnezde derinleştirmek gerekir.
Glomerüler bozukluklar hematüri yapabilir dedik. Sıklıkla ödem, hipertansiyon veya her ikisi birlikte gelebiliyor hastalar karşımıza. Semptomlardan önce bir enfeksiyon da olabilir. Çocuklarda A grubu beta hemolitik streptokok enfeksiyonları gerçekleşmiş olabilir. İdrardaki kan pıhtıları esasen glomerüler bir bozukluğu dışlar. Taş genellikle kolik bir ağrıyla kendini gösteriyor. Daha az şiddetli sürekli ağrının enfeksiyon, malignite, polikistik böbrek hastalığından kaynaklanma olasılığı daha yüksek olabilir. Abdominal bir kitlesi varsa polikistik böbrek hastalığı veya renal hücreli karsinom düşünebiliriz. İdrar iritatif semptomlar varsa, yani mesane, prostat enfeksiyonu düşündürecek iritasyon, yanma, dizüri gibi semptomları varsa, bize iritatif semptomlar varsa bunlar enfeksiyonu düşündürebilir. Üriner obstrüktif semptomları varsa prostat mı acaba, bunu düşünmemiz gerekir. Aile öyküsü varsa, orak hücreli anemi öyküsü, polikistik böbrek hastalığı varsa ya da şistozomiyazis, hani şistozoma hematobium etkeninin endemik olduğu bölgelere bir seyahat var mı, böyle bir ilişki var mı, mutlaka bunu düşünmemiz lazım. Bu şistozoma dikensi çıkıntıları olan bir etken. O yüzden de mesane duvarını oldukça irite eden, buna bağlı da kanamaya sebep olabilecek bir etken. Kanser, subakut enfeksiyon, örneğin tüberküloz gibi, otoimmün bağ dokusu bozuklukları, sistemik semptomlar, örneğin ateş, gece terlemesi, kilo kaybı. Hani bunlar mutlaka gözden geçirilmeli. Örneğin ağrısız bir hematürisi varsa mesane kanseri mutlaka ön planda aklımıza gelmeli. Erkek hasta ağrısız bir hematüriyle karşımıza geldi. Mesane kanseri riski açısından değerlendirmemiz lazım. Bazı özel hematüri nedenlerine bakacak olursak, enfeksiyonlar mesela karşımıza üriner iritatif semptomlarla ateşli veya ateşsiz karşımıza çıkabilir. Taşlar bir anda böyle kolik bir ağrı, yan ağrı, abdominal ağrı, bazen kusmayla karşımıza gelebiliyor. Glomerüler hastalıklar gelebiliyor. Hipertansiyonla, ödemle ikisi birden olabiliyor. Daha çok kırmızı veya kola renginde bir idrarla karşımıza gelebiliyor. Bunların hani aile öyküsü açısından sorgulanması lazım. Genitoüriner maligniteler, bunlar mesane, böbrek, prostat, üreter hepsindeki malignite olabilir. Genellikle 50 yaş üstünde hastalarda sigara içimi varsa, siklofosfamid gibi ilaç kullanımları varsa mutlaka aklımıza gelmeli. Bazen işte mesane kanserine eşlik edebiliyor bu tarz şeyler, etkenler var. Sıklıkla sistemik semptomlar renal hücreli karsinomda karşımıza çıkabiliyor. Neydi? Ateş, kilo kaybı, gece terlemesi vesaire.
Prostatik hiperplazi olabiliyor. Genelde 50 yaşından büyük erkeklerde obstrüktif semptomları varsa damla damla idrara çıkma, idrar yaparken tereddüt etme, yani başlayamama. Hani bu tarz şeyler prostat mı acaba diye düşündürebilir. Yine iritatif ve obstrüktif semptomlarla birlikte böyle bir hassas bir ağrılı bir prostatı varsa prostatit olabilir mi diye düşünmek gerekir. Yine kronik bir yan ağrısı, karın ağrısı, hipertansiyon, büyük böbrekler varsa polikistik böbrek hastalığı mı acaba diye düşünmek gerekebilir. Bazen işte orak hücreli anemilerde, renal papiller enfarktlarda veya nekrozlarda karşımıza çıkabilir. Endometriozis bazen hematüri yapabilir. Veya travmalarda ya da nasıl olabilir? Ağrılar olabilir, hematüri sendromları olabilir, işte yan ağrısı hematüri olabilir, Nutcracker sendromu olabilir, yine hematüriyle gelebilecek. Aslında yani pek çok hastalık var. Derinleştirmek, anamnez, fizik muayene çok çok önemli. Görüntülemede neler düşünmemiz gerekir? İlk başta neye başvururuz? Hematüriyi ilk görüntülemek için aslında kontrastsız abdomen ve pelvis BT bizim için faydalı olabilir. Ancak hani iyi neden iyi huylu, yani benim bir şey saptayamadık bu kontrastsız BT'yi. Bazen hani kontrastlı bir BT taraması veya renal bir ultrason da görülebilir bu hastalarda. Risk faktörü yoksa, yakın zamanda şiddetli egzersiz öyküsü yoksa, enfeksiyonu yoksa, mevcut veya yakın zamanda adet kanaması yoksa, ultrason, hani hamileyse ultrason tercih edebiliriz. IV kontrastlı MR da diğer bir alternatif bizim için. Nefrolojik veya ürolojik hastalığın erken belirti ve semptomlarından biri mikroskobik hematüri. İdrar tahlilinin mikroskobik bulgularının yorumlanması da ayırıcı tanıda yardımcı oluyor. Biz bu idrar mikroskopisini yaparken hani idrar örneği isterken orta akım idrarı kullanıyoruz. Hastalardan hani ilk idrarın böyle yaklaşık bir 10 cc'sini dışarı yapmasını orta akım idrarını kutusuna yapıp geri kalanı yine tuvalete yapmasını istiyoruz. İdrar mikroskopisinde travmalarda izomorfik bikonkav eritrositler görülürken glomerüler hastalıklarda dismorfik eritrositler, eritrosit silendirleri ve akantositler görülebiliyor. Burada mikroskopik görüntüdeki şekilleri kenarda gösterilmiş. Eritrosit silendirleri, işte B'de gördüğümüz konsantre idrarda kaynaklanan çentikli eritrositler ve akantositler.
İzole hematüri tedavisi, yani aslında böyle bir şey çok yok gibi, tedavi genelde nedene yönelik oluyor. Biz direkt hematüriyi değil, altta yatan sebebi tedavi ediyoruz aslında. Kırmızı bayraklar, brüt bir hematüri ve eş zamanlı proteinüri olması, yani brüt gözle görünen bir makroskobik hematüri. Özellikle yaşlı hastaysam, kalıcı mikroskobik hematürisi varsa, yaşı 50'den büyük bir hastaysa, hipertansiyon ve ödem eşlik ediyorsa, sistemik semptomları varsa mutlaka alert olunmalı. Kırmızı idrar gerçek hematüriden mutlaka ayırt edilmeli. Bunu anamnezle güzelce sorgulamamız gerekiyor. İdrar tahlili veya idrar tortusu muayenesi glomerüler nedenleri, glomerüler olmayan nedenlerden ayırt etmeye yardımcı oluyor. Ciddi hastalık riski yaş, hematüri süresi ve derecesiyle artıyor. Sistoskopi ve görüntüleme testleri genellikle 35 yaşından büyük hastalar veya sistemik semptomları ya da malignite yönünden risk faktörleri olan genç hastalar için gerekli. Biz acil serviste mutlaka yaşamı tehdit edecek bir sebep var mı bunu ekarte etmeliyiz. Hastaların, hematürisi olan hastanın uygun servisçe değerlendirilip o serviste tedavisinin yürütülmesini sağlamalıyız. Uygun polikliniğe hastayı yönlendirmek için hani bu semptom belki çok acil bir semptom değil, biz uygun bir polikliniğe yönlendireceğiz. Bu açıdan gerçekten hematüriye yaklaşımı iyi bilmemiz gerekiyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.